Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTv ekranlarına ve Jill Valentine'in hikayesi Resident Evil 3 Remake'in 3. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Normal şartlarda bugün saat 8'de canlı yayını açtım. Ancak Süper Online'ın maalesef internet altyapımda yapmış olduğu, ya daha doğrusu yapamamış olduğu arıza düzeltmesinden dolayı maalesef canlı yayın çok fazla dondu, ses kayması oldu. Biz de yayını erteledik. Yalnız birinci ve ikinci videonun altında dediğim gibi çekiliş linkleri var. Onlara lütfen katılın. O sizin hakkınız. Bunun dışında 3 Nisan günü, yani yarın Resident Evil 3'ü canlı yayında ben oynuyor olacağım. Kaldığımız yerden devam ediyor olacağız yani. Ben hızlıca size videoları sunuyor olacağım ama kaldığımız yerden de canlı yayında yarın da bitireceğiz. Bilginiz olsun. Bunun dışında yepyeni bir korku oyunumuz daha var. Birkaç tane hikaye tabanlı çok güzel oyunumuz var. Devam ettiğimiz Mount & Blade'imiz, Far Cry'imiz vesaire. Onlar da keza yarın canlı yayında sizlerle olacak. Büyük ihtimal uzunca sürecek bir yayın sizde olur ama bugünkü canlı yayın olamayışı durumunu, yani gidin yayın tekrarına bakın, neler çektiğimi görürsünüz Facebook'tan. Bugün yapamadık, yarın erteledik ama şimdi Jill Valentine ile birlikte örümceklerin, böceklerin diyarında kalmıştık en son. Burada içeride bir jeneratör gibi bir sistem var arkadaşlar. O jeneratörü aktif hale getirmemiz lazım ki elektrikleri açabilelim, güç kaynağını çalıştırabilelim. Bir önceki bölümde hatırlarsanız ağzımıza uzvunu sokan böceğimsi, örümceğimsi bir şey vardı. Iy. Benim de fobim var, Allah kahretsin. İnşallah çok bir şeyle karşılaşmayız ya. 4 tane sistemi etki şey yap. Tekrar aktif hale getir jeneratörü. Pekala. Beğenmeleri unutmayın. Beğenileriniz için, 5000 beğeniler için, yorumlar için sonsuz teşekkürler. Araya şu canlı yayın muhabbeti girdiği için biraz gecikecek bu video size. Ama diğer videolarda hiçbir gecikme olmadan sizlerle, bilginiz olsun. Beğenmeye, yorumlara devam. Allah'ım Allah'ım, o neydi orada bacaklı bacaklı gitti öyle. Böcüklü böcüklü. Anam ay Allah! Allah! Allah'ın belaları, Allah'ın belaları, Allah'ın belaları, Allah'ın belaları. Tamam, birinci jeneratör burada. Hadi bakalım. Hop, bu bir. Anam o ne lan? Allah aşkına, Allah aşkına, Allah aşkına, Allah aşkına. Allah aşkına, Allah aşkına. Abi benim örümceğe, böceğe fobim var. Benim çok bacaklı hayvanlara fobim var. Kurban olayım. Kurban olayım. Beni sal. Sal beni. Üf, üçlü yaptık. Üçlüyüz, güçlüyüz. Jill hadi yavrum. Anam anam Allah Allah. Ay.
Ulan fobisi olan insan için gerçekten çok zor ya. Bir tane yaptık. Bu iki. Bu iki. Bu iki. Güzel. Bu iki. Tamam. Çop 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 çop. Umarım buradandır. Umarım buradandır. Tamam şimdi. Geldin. 15 mermi aldın koydun bile. Kralsın. Güzel. Şurada bir şey mi vardı? Chad'in notu. Yani midem inanılmaz ağrıyor. Hareket etmekte zorlanıyorum. Ha, böceklerden bahsetmiş. Adam burada tutsak kalmış lan o Brad, Chad denilen eleman. Bunların yuvasında belki de bu jeneratörlerden sorumlu kişiydi ya da bunları tamir etmeye geldi. Kim bilir. Böceklerin ortasında kalmış savunmasız. Silah yok, bir şey yok. Allah'ın belaları, Allah'ın belaları. Siz nereden türediniz? Umbrella şirketinin Allah belasını versin ya. Arkamda, arkamda, arkamda. Anam geliyor, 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 geliyor. Jill! Aha bindi, ağzıma bindi. Ağzıma sokuyor, ağzıma soktu, ağzıma soktu. Anam. Kaldır şu jeneratörü Allah aşkına ya. Ne oldu? Etti 3. Yavaş. Ne oldu lan?
Come on!
Etti 3. 4 nerede? Etti 3. Hoş. Hoş. Hoş lan. Ağam aman diyeyim ağam. Ağam aman diyeyim, aman diyeyim. Ağzıma neyim sokarsın. Hadi. Aha 4'te 4.
Time to get the hell out of here.
Şimdi buradan defolup gitme vaktidir. Jill hadi yavrum. Hadi bebeğim, hadi bebeğim, hadi bebeğim, hadi bebeğim, hadi bebeğim, hadi bebeğim. Allah senin belanı versin. Anam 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 anam. Allah'ım sana şükürler olsun. Lan arkadaş bir tane bir de vuruyorlar. Canım nasıl gitti ya?
Okay. All that leaves is the main power switch.
Pekala. Tüm bunlar ana şeye kısma güç veriyor olması gerek. Şimdi geriye bir tek ana şarteli kaldırmak kaldı.
Enjoy.
Tadını çıkarın köpekler. Böyle yakarım işte sülalenizi. Dalağınızı sökerim. Al abi hemen buradan bir save. Kaptır bir save buradan.
Güzel. Aha. Oba, iki slot daha açıldı. Güzel. O zaman ben el bombamı alırım. El bombamı alırım. Hey Carlos, ben Jill.
Carlos, it's Jill. I've restored power to the subway.
Gücü tamir ettim metroya giden.
Nice going.
Güzel iş. Şimdi trafik kontrol sistemi odasına gitmen lazım.
Next up is the traffic control system. Should be in the subway company's offices.
Right. I think I know the building.
O sisteme gitmesi, o sistemin olduğu yere gitmen lazım. Aa, binayı biliyorum galiba.
Way to go, partner.
Aa, helal sana partner.
Step ahead.
Hep bir adım öndesin.
Not your partner.
Ben senin partnerin değilim. Ama binanın yerini biliyorum. Aa, hatırladım orayı. Orayı hatırladım. Aç bir lockpick. Çak bir lockpick. Hop. Güzel. O binaya gittiğimizde siz de hatırlayacaksınız bakın. Hatırlayacaksınız. Canımız hiç iyi değil ya. Canımız ayrı alamet ha. Yok mu lan bir bitki bir şey? Buraları da hep kırdık. Bina işini nasıl tarif ederim size? Böyle telsizlerin gidince anlayacaksınız ya. Anam! Allah! Allah senin belanı versin. Anam Nemesis. Anam Nemesis. Anam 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 diyeyim ben sana. Anam anam diyeyim. Anam anam diyeyim. Kral. Arkadaşlar beni Easter Gamers Facebook adresinden, Twitter ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Anam alnıma koydu. Vallahi koydu. Dın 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 dın. La koş la. La koş. Aman kızım koş. Aman kızım koş. Aman kızım koş. Aman diyeyim, aman diyeyim, aman diyeyim. Nereden geldi o? Nereden geldi ya? Oh, kurtulduk galiba. Şuradan gideceğiz. Tırgız. Zilli.
Carlos!
Carlos!
That thing is still alive!
O şey hala hayatta. Benim peşimde.
After me!
What?
Ne?
Run!
Koş.
Come back to
İstasyona hemen geri dön.
Not until I get traffic control online.
Trafik kontrolü aktif hale getirene kadar dönemem oraya. Of, Allah'ın belası Nemesis. Aha, ilk yardım malzemesiydi lan o. Uf, sık. Kullan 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 kullan. Hemen şuradan bir de save alalım. Oh be. Aklım çıktı. O nasıl bir geliş ya? Tamam mıyız?
Trafik kontrol. Hadi hadi. Anam. Allah'ın belası geliyor. Vallahi geliyor. Ay! Tuttu kaçırıyor. Çekey beni, çekey beni, çekey beni. Koş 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 koş. Jill koş yavrum. Oğlum depara kalktı. <laughs> Abi Allah aşkına, Allah'ın adını verdim. Kurban olayım abi. Allah'ın aşkına lan. Allah aşkına dedim. Lan bırak beni namussuzun oğlu. Of. Ay vurdu vallahi vurdu vallahi vurdu. De, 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 de. Tamam.
Okay, back again.
Pekala tekrar geri döndük. Şimdi trafik kontrolü de şu karşısı. Allah'ım koymuyor, başka bir şey yapıyor ya. Sektiriyor resmen.
Carlos, I'm in the control room.
Carlos kontrol odasındayım. Şimdi ne yapacağım?
Now what?
Nice. Now you gotta plot out a route.
Güzel.
Okay, give me a sec.
Belli bir rota içerisinde orada yazılanlara uyman gerek şeklinde bir şey söyledi. İşte hani orada bir şema var, ona uyacağız. Radyo tren rotası var. Tren rotası. O rotayı halledeceğiz galiba.
All right, where are we heading?
Pekala. Nereye gidiyoruz?
The train is stopped at Redstone Street. We need to reach Fox Park Station.
Redstone Street'e gidecek.
Can you program that in?
Hey, I'm Super Cop.
Ha pardon. Biz Redstone Street'ten çıkacağız.
Consider it done.
Bir dakika. Redstone Street'ten çıkacağız. Fox'a gideceğiz. Fox'a gitmek için Faust Avenue'yu kullanmamız lazım. Oradan da Raccoon Control Station mı? Yes. Raccoon Control Station. RA Raccoon Control Station mı? Herhalde öyledir. Şimdi 01 02 03. Bak çünkü dur bakayım. 1 herhalde.
Unable to establish route. Please try again.
Fast Avenue FA02 FA02'ye gidecek. FA02'ye gidecek. Neydi? Raccoon Central, tamam. RA03'e gidecek. RA03'e gidecek. Tak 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 tak. Tamam. Saint Michael Tower SA02'ye gidecek. Şurası SA olacak.
Okey.
Valid route confirmed.
Tamam, doğru rota.
Carlos, it's me. I finished inputting the subway route.
Carlos, gene ben. Tamam, sanırım rotayı oluşturdum.
Jill, you are amazing.
Jill, inanılmazsın.
Tell the snails, too. Hurry back to the station. Make sure the subway's ready to depart.
Pekala, buraya istasyona hızlıca geri dön. Bir an önce buradan çıkıp gitmeliyiz. Hazırlanıp çıkıp gitmeliyiz dedi. Tamam. Başladığımız noktaya geri dönüyoruz. Haydi. Nemesis abi. Allah aşkına abi. Of, çok iyi oldu bu. Bunu ver kral. Bu çok iyi oldu. Bunu ver. Bunu ver kral. O ne lan? Bu ne oğlum? Hay kafanı. Hay kafam patlayasıca ya. Allah'ın belası. Aa, saçmalama. Abi Jill. Anam kafamı yiyecek. Kafamı yiyecek. Lan çık git. Hayda, bunların hepsinin kafası böyle olmaya başlamış lan. Kafanız mı yiyor oğlum sizin? Neyse, Nemesis'ten iz yok en azından. Aç şurayı da. Hızlı aç, hızlı aç, hızlı aç. Seri aç. Seri aç. Çok gerildim ya. Çok gerildim, çok gerildim, çok gerildim. Bunu yapan Nemesis. Bu ne yapıyor bunlara? Allah senin belanı kaldırsın. Benden bir uzak dur artık ya. Oha. Ağam Allah aşkına. Ağam. Ağam kız ne yaptığını bilmiyor ağam. Ağam kızın bir suçu yok. Nemesis ağam. Kız ne yaptığını bilmiyor ağam. Allah aşkına. Allah aşkına. Allah çıkmaz yola girmişim. Ağam Allah aşkına kız ne yaptığını bilmiyor. Hoppa yemezler. Lan in şuradan aşağı. İn gebereceğiz, in şuradan aşağı. Lan bir şey diyeceğim. Tren istasyonu neredeydi?
Anam yavaş. Hoppa yemezler. Hadi bakayım. Hop. Hop. Anam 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 yedi beni yedi beni yedi beni. Oğlum çık bir git lan. Bu onları biraz olsun tutar. Bu onları biraz olsun tutar. Uf. Pekala. Neymiş ya?
It almost looks like I could get this working if I plug in the right whatever it is.
Ha, şeyleri buraya mı takacağım acaba? Adını siz söyleyin. Kristaller aldım ya, kristaller. Acaba onları oraya mı takacağım? Bir deneriz. Etrafta kristal araştırırım biraz. Açarım onun içinde ne varsa. Disaster. Hastalık. Salgın.
Nice job, Super Cop. I'm impressed.
Güzel iş süper polise etkilendim.
We back in business?
Yeah, mostly.
Ne oldu, işimize gelelim mi?
But we need 30 to 40 minutes to finish maintenance.
30-40 dakika kaldı işin bitmesine. Buradan çıkmamıza.
Nikolai, how are we doing?
Nikolay. Nasıl gidiyor?
Town's crawling with those freaks.
Bu manyaklarla dolu her yer.
No chance of fighting our way out of the city.
Bu zombilerle. Onlarla şehirle savaşmamıza hiçbir fırsat yok.
Why is she here?
Bu kız neden burada?
She's helping get the trains running again.
Trenin tekrar çalışmasına yardımcı oluyor.
Bad time to start getting dead weight, friend. She's unreliable.
İşe yaramaz arkadaşlar edinmek için, işe yaramazları aramıza
Can't pull the trigger when it counts.
Take it easy.
toplamak için kötü zaman. Sakin ol Nikolay.
She'll get you killed.
Senin ölmene sebebiyet verecek.
Sorry about that.
Bunun için üzgünüm.
Everyone's a little worked up.
Herkes işte kendince bir şeyleri var.
Oh, come on.
Hadi ama yine olmaz, yine olmaz.
Not again.
It's me he's after.
O herif benim arkamda.
I'll buy you some time.
Size biraz zaman kazandırırım.
Wait, Jill!
Hey bekle Jill.
No!
Hayır. Lanet olsun. Jill neyin şeyi bu ya? Neyin savaşı, kurban olayım? Ya biz de gidelim. Anam anam anam. Anam gelmiş, ne ara geldin? Abi ben canımı basmama müsaade etmedin ki ama ya. Görüşürüz aşağılık. Hadi hadi. Hadi Allah'ın belası hadi. Allah kahretsin geldi.
Sanırım buralara kadar gelemez ha. Al başına belayı. Al başına belayı.
Carlos, do you copy?
Carlos, beni duyuyor musun?
Carlos?
Carlos.
Oh, shit.
Lanet olsun.
Oh, I need to find another way out.
Buradan çıkmanın bir başka yolunu bulmam lazım, hadi. Mermi. Shotgun. Bu ne, tünel haritası mı? Kanalizasyon haritası.
A map of the area.
Bölgenin haritası.
Perfect.
Güzel. Pekala. Şu an internetim kötü olduğu için uzun dakikalı video paylaşamayacağım. Hızlıca yüklemek istediğim için size burada kalıyorum. Kanalizasyondan devam edeceğiz. İzlediğiniz için sonsuz teşekkürler. Resident Evil 3 mükemmel gidiyor. Mükemmel de gitmeye devam edecek gibi. Beğenmeyi unutmayın. 5000'de buradayız. Görüşmek üzere.